ise yerini aldı. Kırkıncısı düzenlenen derbi koşusuna sadece sarı lacivert ve sarı kırmızı atlar katılacak. Birinci olan ata kendi tuttuğu takımın atkısı takılacak. Sonuncu olan ata ise diğer takımın atkısı takılacak ve İstanbul'da o halde iki tur gezdirilecek. Koşu yaklaşık bin dokuz yüz beş veya bin dokuz yüz yedi sene sürecek. Koşu çim pistte koşulacak. Zemin biraz kaygan olduğu için koşu boyunca hipodromun yan tarafında at toplayıcılar olacak ve kenara kaçan atlar olursa onları hipodroma geri atacak. Şimdi Hacı'nın atı Bükreş gözlü yarim yerini aldı. Biraz huysuzluk yapıyor. Gözlük takıyorlar. Son at olarak da Aykut'un atı Beni Yak Kendini Yak Mamut'un Yang yerini alıyor. Atlar şimdi start hakemi emrine girdi. Beyaz hakem kalktı, düdük verildi ve start başladı. Lorik sana sordum. Servet Senan'la bir boy geç başlıyor. Gökhan Gönül dostu şimdi liderliği alıyor. Bir sen bir ben bir de Yobo arkalarından gelip bu safkanı sıkıştırmaya başlıyor. Hemen yanlarına dolaşan Lugano'nun atı Uruguay tutulması şimdi pas istiyor. Üç safkan hep birlikte son yüz metreye yaklaşıyorlar. Şimdi iç kulvardan fazla biletim var yüz bin lira. Yoksa üç liraya da veririm bastırıyor. iki lira var, olur mu kaçıyor? Olur tabi, olma mı? O elindeki yılan Black Mamba mı? Kopup geliyor. Gayrettepe kaçıyor. Seyran Tepe kovalıyor. Gayrettepe kaçıyor. Seyran Tepe kovalıyor. Gayrettepe geliyor. Dış kulvardan ben bir on sekizinci yüzyıla gidip geri geleceğim. Bir şey istiyor musun? Bastırıp liderliği alıyor. Tam burnunu sokacakken Hacı tercümanından daha iyi Türkçe konuşuyor. Kopup birinciliği alıyor ve altmış üç boy fark yapıyor. Halis Karataş'ın bindiği ve sonra hemen indiği, aman abi beni hiç bulaştırmayın buna dediği, ikinci sarıdan atılmaktansa ilk sarıyı gördüğümde stadı terk ederim ikinci, beyzbol sopasıyla disiplin nereye kadar üçüncü, yirmi sene sonra ayrılacaksak şimdiden git dördüncü oluyor. Yüzüncüsü düzenlenen büyük derbi koşusunu Hacı ile Aykut'un ortak satın aldığı, Rusya'nın en iyi takımı Rubin kazandı. Bugün de gene dostluk kazandı. Koşunun gayri resmi sonuçları bir.